Didim'den herkese merhabalar. Eren İnşaat'tan Gülser ben. Bugün sizler için Akbük'teyim efendim. Özellikle şehirden izole olmak istiyorum diyenler için üç yüz metrekare arsa içerisinde tam bağımsız ve fiyatı da oldukça uygun güzel bir villa inceleyeceğiz. Dilerseniz vakit kaybetmeden villamızı gezmeye başlayalım efendim. Buyurun. Zaten sizler için şu an villanın içerisindeyim, görmüş olduğunuz gibi bahçe alanındayım. Hemen sağımda güzel bir havuzu var. Kendine ait garaj alanı, bahçe severler için de son derece kullanışlı güzel de bir bahçe alanımız var. Dilerseniz tüm bu dış çevreyi gezdikten sonra giriş kapısında buluşalım efendim. Buyurun. Villamız açık mutfaklı efendim. Dolayısıyla bizi yaklaşık olarak bir kırk kırk beş metrekarelik güzel bir salon mutfak karşılıyor. Zemin döşemelerinde seramikler tercih edilmiş. Isı içinde kat kalorifer altyapımız hazır. Şu an elektriğimiz olmadığı için aydınlatmaları sizlere gösteremiyorum. Ve deniz manzarasına hakim konumda da salonumuzun oturumu planlanılmış. Bu bence güzel olmuş. Gördüğünüz sürgülü kapılardan veranda alanına çıkış sağlanıldığı gibi hemen sağımdaki sürgülü kapılardan da havuz alanına ulaşabilirsiniz. Havuzumuzun da son derece çevresi geniş olduğu için kullanımı ya da sabahları yapacağınız kahvaltıların ya da akşam yemeklerinizin son derece keyifli olabileceğini düşünüyorum. Mutfağa bakacak olursak da ferahlığı destekleyecek tonlarla beyaz mutfak tercih edilmiş. Tüm detaylara baktıktan sonra bu villamızın dört odasını incelemeyle devam edelim.
Evet efendim, şimdi birinci kattayım. Burada üç yatak odası ve ortak alandaki banyo lavabomuzu inceleyeceğiz. Başlamadan önce hemen şunu söylemek istiyorum. Tüm odalarımızın kendine ait kullanışlı mini e, balkonları var. Hatta koridorumuzun hemen çıkışında da aynı şekilde. Şimdi ilk odamızla başlayacak olursak, ilk odamız buyurun bakalım. Yaklaşık olarak on üç metrekarelik zemin döşemelerinde laminat parkelerin tercih edildiği, yine aynı şekilde denize bakan manzarasıyla gayet ferah bir oda efendim. Onun hemen yanındaki diğer ikinci odamızsa yaklaşık olarak on beş metrekare, yine zemin döşemelerinde laminat parkelerin tercih edildiği deniz manzaralı, küçük de söylemiş olduğum gibi balkon olan bir oda. İkinci odamızdan çıktıktan sonra hemen ortak alandaki banyomuzu da inceleyelim. Ve şimdi bu kattaki son üçüncü odamız. Bu odamızda on beş metrekarelik, gördüğünüz üzere laminat parkeler zeminde tercih edilmiş. Küçük de bir balkonu olan oldukça şirin bir oda efendim. Evet efendim, şimdi ikinci teras katındayım. Bu evde en sevdiğim özellik nedir diye sorarsanız bence teras katı diyebilirim. Çünkü oldukça büyük metrekarede, yaklaşık olarak otuz metrekare çok rahat var diyebilirim. Seçeceğiniz yatak odası mobilyalarınızı çok rahat yerleşim yapabileceğiniz gibi. Beğenme nedenimin biri de full deniz manzarası olması efendim. Ve kullanışı da iki farklı cephedeki terası. Buyurun inceleyelim. Evet efendim, bugün sizlerle birlikte Didim Akbük bölgesindeydik. Özellikle şehir havasından izole olmak isteyenlerin beğenebileceğini düşündüğüm üç yüz metrekarelik toplamda dört yatak odalı, biri de ebeveyn olmak üzere gayet kullanışlı bir villa inceledik. En önemlisi de başta da söylemiş olduğum gibi fiyatının uygun olmasıydı. Son olarak villamızın özelliklerinden bahsedecek olursam dört odalı demiştim. Kat kalorifer altyapısının hazır olduğu gibi kendine ait garajı ve havuzu, ayrıca da bahçe sevenlerin unutulmadığı güzel bir kullanım alanı olan kullanışlı villaydı efendim. Çekimi itibariyle de fiyatı şu an için iki milyon liradır. Ancak sizler Bu villa tam bana göre diyorsanız bırakmış olduğum iletişim adreslerinden bizlere ulaşabilirsiniz. Videom içerisinde mutlaka eksiklerim vardır. Bunlar için yorumlar kısmına yorumlarınızı bırakabilir ya da dilerseniz bizleri arayabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu ve benzeri videolarda görüşmek üzere. Lütfen videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalınız.